Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladi. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana. Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun. Ne şereftir ölmek bize bu güzel vatan için. Ne şereftir ölmek bize bu güzel vatan için. Yana yürek yurt aşkıyla daima için için. Yana yürek yurt aşkıyla daima için için.